Şu an Cumhuriyet Halk Partisi'ni anlatırken şunu söylemek istiyorum. Bakın geçen hafta iki H D P'li vekilin milletvekilliği düşürüldü. Bir de C H P'li milletvekilinin vekilliği düşürüldü. H D P ile C H P el ele verdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sıralara acımasızca vurarak kahrolsun faşizm, faşizme karşı omuz omuza sloganları atarak meclisi çalıştırmadılar. Şimdi bu C H P yönetimindekilere ve milletvekillerine sormak gerekirdi. Ere, e, milletvekili Enis Berberoğlu terörist olduğu için ceza almadı. Enis Berberoğlu casusluk yaptığı için ceza aldı. H D P milletvekilleri ise terörist oldukları için ceza aldılar. Cumhuriyet Halk Partisi hangi noktada birleştiler de meclisi yerle bir ettiler, sıra kapaklarına acımasızca vurdular. Hatta kendilerini iyi niyetle uyaran bir AK Parti vekiline devletin malıdır, zarar vermeyin, alkışla protesto edin dediğinde hakaret ederek, küfür ederek, onu itham ederek, sıraya vurmaya devam ederek adeta bir devlete baş kaldırı gerçekleştirdiler. Böyle bir Cumhuriyet Halk Partisi, tekrar söylüyorum, asla Atatürkçü, ulusal, milli düşünen insanların partisi değildir. Yıldıray Bey'e katılıyorum. Biz defalarca söyledik. Etnik kökeni, kökenden hareket eden, sadece Tunceli eksenli bir parti kurmaya çalışan, milletvekillerinin yüzde otuzuna yakınını Tunceli ekseninden tercih eden, delege yapısını buna göre ayarlayan, kendinden başkasına yaşama hakkı tanımayan bir parti C H P. Kendi vekillerini bile, şu an kendi mevcut genel başkan yardımcılarını bile olası bir hatada acımasızca yerle bir eden bir parti Cumhuriyet Halk Partisi. Bakın bir örnek vermek istiyorum. Geçenlerde Ordu Milletvekili Seyit Torun, belediyelerden sorumlu genel başkan yardımcısı. Evladı bundan iki üç yıl önce bir görüntü paylaşmış. Türkiye'm şarkısını söylüyor, bozkurt yapıyor. Bu görüntüleri maalesef Cumhuriyet Halk Partili vekiller, Cumhuriyet Halk Partililer sırf genel kongrede Seyit Torun'u nasıl yeriz, ayağını nasıl kaydırırız diye Twitter'da paylaştılar. Ben de bir tweet attım. Dedim ki evlat üzerinden siyaset yapmayalım.
Hatasıyla sevabıyla evlat evlattır. Fikriniz varsa söyleyin. Kuyumuzu kazmak istiyorsanız kazın. Ama bizi evladımız üzerinden vurmayın dedim. Ama C H P'liler bu tweet'i her yerde kullandılar. Kullanmaya devam ediyorlar. Gencecik bir delikanlı. Türkiye'm şarkısı eşliğinde coşmuş, heyecana gelmiş. Bunun nesini kullanırsın diye sorsan, olmaz efendim. Bir sosyal demokratın, C H P'linin çocuğu bozkurt yapamaz. E Kemal Kılıçdaroğlu bozkurt yaptı. Bugün bile C H P grup toplantısında ülkücü kardeşlerim diyor.